Biz burayı encümende usulüne uygun ihaleyle satmışız.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, belediyenin Kasım ayı 1. Meclis oturumunda AK Parti Bolu İl Başkanı Suat Güner hakkında yolsuzluk iddialarını dile getirdi. Bolu Belediyesi tarafından satış yapılan 90 dönümlük fidanlık arazisine bir yatırımcı tarafından büyük bir spor hastanesi ve otel yapılacağı açıklandı. Konuyla ilgili Bolu Belediyesi Meclisi Kasım ayı 1. oturumunda konuşan Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, AK Parti Bolu İl Başkanı Suat Güner'in söz konusu planın iptali için dava açtığını dile getirdi.
Beyefendi, Suat Güner beyefendi dava açmış planın iptali için.
Özcan davanın eski Türkiye Cumhuriyeti Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu'nun ricası üzerine açıldığını ileri sürdü.
Arkadaşlar evet diyecek. Veysel bilmem neydi eski bakanın adı. O gelmiş dava aç diye rica etmiş. La Veysel Eroğlu zaten bakanken adamın yüzüne söyledim. Su işlerinden anladığın ne kadar anladığın tartışılır dedim. Ama sen orman bakanısın da hayatında ormana gitmemişsindir. Orman köylüsünün halini bilmiyorsun. Sen gelip oradan ne talimat veriyorsun? Senin hangi sıfatın var? Senin il başkanın neye hizmet etmek istiyor? Kime hizmet etmek istiyor? Sizin evet dediğiniz, oy birliğiyle evet dediğiniz bir karara hangi hakla hangi gerekçeyle dava açıyor?
Başkan Özcan, AK Parti İl Başkanı Güner'in dava açmasına tepkisini Güner'in hakkında yolsuzluk iddialarını ortaya atarak gösterdi.
Arkadaşlar buraya bir geldim, göreve seçildim. Cuma günü bir işlem yapılmış. 6 tane aracın taşınır kaydı yapılmış. Peki bu araçlar ne zaman alınmış? Yaz döneminde alınmış 2018'de. Şimdi nerede o araçlarla ilgili rakamlar? Size söyleyince şimdi o kadar üzüleceksiniz ki. Gösterin o görüntüyü. Hangi araçlarmış bakalım. Gider ayak 6 tane hurdasını belediyeye kakalamış. Nasıl kakalamış? Bak, tüy bitmemiş yetimin hakkı nasıl yenir ben size anlatacağım rakamlarıyla. Nerede o araçların resmi? Patlak lastikli bilmem ne. Şimdi o araçları 187 bin lira karşılığında almış Bolu Belediyesi. Neye göre almış? Bir uyanık avukat çıkmış, tespit yaptırmış. 187 bin lira demiş. Belediye tarihinde de ilk kez mahkeme kararı değildir o bilirkişi tespiti. Delil tespittir. Zaten üzerinde yazar delil tespit diye. Hiç itiraz etmemiş. Gider ayak Suat Bey'i Hira Yapı'nın borcundan dolayı Hira Yapı'nın ortağı değilim, yetkilisi değilim desin bakalım. İşte bu araçları bize kakalamışlar arkadaşlar.
Özcan, araçların kullanılmaz durumda olduğunu belirterek fotoğraflarını da gösterdi.
Şimdi bunları 187 bin liraya 6 tane aracı kakalamış. Niye kakalamış diyorsun diyeceksin. Şimdi bir tanesini 50 bin lira olarak şey yapmış. Biz 1,5 ay sonra bunlar hurda demişiz. Bir de çalışır durumda araç diye teslim etmişler. Biz bir tanesini 23 bin liraya satabilmişiz hurda olarak 1,5-2 ay sonra. Bir tanesini 40 bin liraya saymış. Nerede o rakamlar? Bir getirin bana.
40 bin lira biz ihaleyle satmışız 8 bin liraya. Arkadaşlar 8 bin liraya 40 bin liraya alınan. 50 milyon liraya alınan 12,5'a satılmış, pardon 40 bin liraya alınan 23 bin liraya, 25 bin liraya alınan 8.200 liraya satılmış. 39 bin lira, 21 bin lira ve 12 bin liraya belediyenin kabul ettiği hurdalara 3 bin lira muammen bedelle çıkmışız ki satışa alacaklı bile çıkmamış. Bak araçlar bunlar. Tüy bitmemiş yetim hakkı nasıl yenir görüyorsunuz değil mi?
Özcan, Güner'in yolsuzluk yapmış olduğu halde koltuğunda oturduğunu söyledi.
Böyle bir şeye imza atan bir adam halkın menfaatini koruyorum diyor. AK Parti'nin il başkanlığı koltuğunda oturuyor. Yazıklar olsun. Bolu'nun menfaatine olan bazı işleri de engellemek için utanmadan ve sıkılmadan dava açıyor.
Belediye Başkanı Özcan, 2011 yılındaki led ekran kiralama işinde de Güner'in bağının olduğunu belirtti.
Şuna bak ya. 9 ayda sen bir tane led ekran alıyorsun. 15 bin dolar bile değil. Diğer aldıkların bir tarafa 172 bin dolar Bolu Belediyesi'nden para alıyorsun. Bugünün parasıyla. Sonra gidip halkın yararına çalışıyorum ben diyorsun. Sen kimsin demezler mi adama? Demezler mi arkadaşlar? Vicdanınız rahat mı? Vicdanınız rahat mı? Fatih Bey, sen olsan böyle bir şey yapar mıydın? Vicdanın sızlamaz mıydı? Bülent Bey de yapmazdı, Uğur Bey de yapmazdı. Ama yapmış bunlar. Yapanı zaten ayrı kınıyorum.